Size birkaç mısra okuyayım. Biri dörtlük, biri ikilik, biri de birlik. İkilikten başlayayım. Canımı canan eğer isterse minnet canıma. Can nedir ki anı kurban etmeyen cananıma. Wow. <laughs> Canımı canan isterse minnet canıma. Can nedir ki anı yani onu kurban etmeyen cananıma. İnsanlar neler neler için ölüyor değil mi? Allah için, cananımız için ölmek. Ama zor arkadaş. Yani bu noktaya gelmek zor. Ben kabul ediyorum yani. Öyle kolay iş değil o. Böyle şiir okumak da olmuyor ama olsa iyi olur. Yine çok hoşuma giden bu sefer de bir birlik. Bu can bu uğurda. Wow. Şükürler olsun ya Rabbi. İnşallah. Ama yıllar önce vefat etmiş bir arkadaşım vardı. Ben yine masada coşmuş bir şey söylüyorum yani. Üniversite yılları. 82 ile 88 yılları civarı. Herhalde 86 yılları olabilir. Ben yine böyle vatan millet için gerekirse canımı veririm falan dedim. İsmail dedi o kadar kolay değil. Bu arkadaşım daha sonra bir trafik kazasında çok değerli bir arkadaştı, vefat etti. Neden Savaş dedim? İsmi Savaş'tı. İsmail dedi, bir gün dedi, gençlik yılları geçmişte bir arkadaşla çok dalga geçiyorlardı dedi. Etrafımda da çok kabadayı bir arkadaş var dedi. O da onunla dalga geçiyor falan. Ötekisi iyice sümsük bir şey olmuştu dedi. Bir gün o sümsük çocuğun canına tak etmiş, evden silahı almış. Geldi dedi, o kabadayı arkadaşımın kafasına bir dayadı dedi. Adam ciddi sıkacak dedi. O kabadayının ne kabadayılığı kaldı ne bir şey kaldı dedi. Öp lan ayağımı dedi, yere eğildi ayağını öptü. Tükürdü yala lan yala. Neyse tam ne anlattı hatırlamıyorum ama yere eğildiğini hatırlıyorum. Ölüm o kadar kolay bir şey değil. Ben ölümün ne olduğunu o zaman anladım İsmail dedi. Şimdi sözümüze geri dönelim.
Bu can bu uğurda. Hoş bir söz. Yani insan hoşuna gidiyor. Doğru bildiğin bir şey uğruna şeyde de var ya, Sünnet-i Seniyye'de de insan hani malı uğruna, namusu uğruna eğer hani ölürse şehit sayılır gibi. Güzel bir söz. Allah kendi yolunda uzun hizmet yıllarından sonra insanlığa, evrensel insani değerlere şehit olarak ölmeyi nasip etsin inşallah. Ama uzun hizmet yıllarından sonra güzel güzel yaşayalım şu dünyada ve bu dünyada öbür tarafı boş gitmemek için çalışarak inşallah. Allah'ın kabul edeceği makbul işlerle. Şimdi dörtlüğe gelelim. Gamı tasayı bırak, iraden canlı ise, bir gün kat etmiştin o aşılmazları böyle. Ümit kaynağı olmuştun herkese. Ve şimdi ben susuyorum, sen söyle. Kendi destanımızı yazmamız lazım. Kendi şiirlerimizi söylememiz lazım. Kendi hayatımızı oynamamız lazım. Ne zamana kadar Fatih Sultan Mehmet'in, Yavuz Sultan Selim'in, Yıldırım Beyazıt Hanlar'ın, Ertuğrul Gaziler'in destanlarını söyleyeceğiz? Ne zamana kadar sahabe efendilerimizin, Hazreti Ömer'lerin, Hazreti Ebubekir'lerin, Hazreti Osman'ların, Haydar-ı Kerrar Hazreti Ali'nin destanlarını anlatacağız? Kendi destanımızı yazalım. Yazalım mı? Yazalım. Ya ben kimim benden destan yazmak etmek? Deme arkadaş ya. Deme. Sen zaten bir şey yapmayacaksın. Her şey Allah'tan. Niyet et ve adım atmaya başla. Yürümeye, yola çıkmaya başla. İyi bir niyetle. Bismillahirrahmanirrahim.